Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu yayında sevgili arkadaşlar Galatasaray Başakşehir karşılaşmasını konuşacağız. Tabii yönetimde yaşanan istifalar, TFF ile olan mücadele, sakatlıklar vesaire vesaire birazcık bizim bu maça konsantrasyonumuzu azalttı. Tam böyle Başakşehir'in istediği ortam var. Ama umarım Fatih Terim ve oyuncular tamamen bu maça odaklanmışlardır. Zira Galatasaray evet şampiyonluk şansını çok azaltmış olabilir ama Avrupa şansı devam ediyor. İlk 2, ilk 3 gelecek sezon Galatasaray'ın Avrupa'ya katılması açısından çok çok değerli. Görüyorsunuz yani şu an bizi Avrupa ayakta tutuyor. Avrupa'da aldığımız puanlar, kazandığımız paralar Galatasaray için çok değerli. Bu bağlamda Galatasaray'ın pes etmeyip Başakşehir yenmesi, artık kazanmaya başlaması lazım. İnşallah da kazanacak. Tahmin vermiyorum. Bu bir temenni. Totem yapıyorum. Tahminler bir süredir Galatasaray'la ilgili tahminler kötü gidiyor. O yüzden tahmin vermiyorum ki yenebileceğimiz bir takım. Evet, Başakşehir tabii Emre Belözoğlu'yla beraber bir kıpırdanma sürecine geçti. Ama Galatasaray'ın kadro kalitesi, taraftar desteği, motivasyonu bu maçı kazanmasına yetecektir. Yeter ki artık hakemler devreye girmesinler. Hakemler de artık etik davransınlar. Galatasaray hakkını gasp etmesinler. Bunu da söylemek zorundayım. Maçın hakemi Zorbay Küçük. Nef Stadyumunda oynanacak. Saat 19'da yarın. Ali Saygın Ogel ve Candaş Elbil ikinci ve üçüncü hakemler, yan hakemler. Emre Belözoğlu maçın teknik direktörü, Başakşehir'in teknik direktörü. İlerleyelim. Şimdi iki takımın son dönemdeki birbiriyle oynadığı maçlara bakalım. Geçen sezon iki maçta da mağlup etmeyi başardık. Deplasmanda 2-0, kendi evimizde 3-0. Sonra yine şu maç efsanedir. Stat'taydım ben de. 2-1 yendiğimiz karşılaşma. Genel olarak bir üstünlüğümüz var. Yani ben bir hata yapmazsak, hakemler de maçı doğru yönetirse, şu an kabul edelim köşeye de sıkışmış durumdayız. Köşeye sıkışmışlıktan kastım acil puanlara ihtiyacımız var. Ayağa kalkmamız lazım. Bu motivasyonla ben maçı kazanacağımızı da düşünüyorum. Tabii Başakşehir'in oyununu analiz edeceğiz. Başakşehir'in son performanslarını değerlendirip konuşacağız. Şöyle detaylara baktığımızda Başakşehir'in son dönemdeki çıkışını görüyorsunuz. Yani şuradan itibaren Başakşehir 3, Beşiktaş 2, Antalyaspor 1, Başakşehir 2 önemli bir çıkışa imza attı Başakşehir takımı. Hele takımın başına Emre Belözoğlu geldikten sonra ciddi anlamda kıpırdandı. İki tane maç arka arkaya berabere kaldılar. Bir tanesi kupada Bodrumspor'a elendiler. Bir de Altay'la beraberlikleri var. Ama onun dışında Aykut Kocaman sonrası Emre Belözoğlu ile beraber çıkışa geçmiş bir Başakşehir görüyoruz.
Hatay deplasmanındaki 3-0'lık galibiyet önemli. Burada kendi evlerinde 2-1 Kasımpaşa'yı yendiler. Bunu normal görüyorum ama şu ne kadar ciddi bir takım olduklarını göstergesi. Çünkü Hatay'ı deplasmanda 3-0'la geçmek öyle çok kolay bir iş değil. Peki nasıl bir futbol oynuyorlar? Aykut Hoca döneminde ne vardı Başakşehir'de? Aykut Hoca döneminde geride bekleyelim. Rakip kim olursa olsun kendi yarı sahamızda kalalım. Kaptığımız toplarla hızlı bir şekilde oynayalım. Şimdi ise rakibe göre oynayan bir Başakşehir var. Güçlü takımlara karşı çok fazla risk almıyorlar. Çok ofansif oynamıyorlar. Ama orta ve alt seviye puan tablosundan bahsediyorum. Orta ve alt seviye takımlara karşı daha ofansif, daha hücum ağırlıklı bir futbol ortaya koyuyorlar. Burada son maçın kadrosunu görüyorsunuz. Kalede Muhammed Şengezer vardı. Hasan Ali Kaldırım, Duarte, Deniz Türüç, Endi Haşmiye Galatasaray'ın da gündemine gelmişlerdi. Girmişti Endi Haşmiye. Çadli, Mahmut Tekdemir, Vişka, Berkay Özcan, Okaka ve Ömer Ali Şahiner. Okaka da yine çok önemli bir santrafor. Ben bazen izlerken keşke Galatasaray forması giyseydi, keşke Başakşehir değil de biz alsaydık diyorum. Edin Vişka tehlikeli ama eski hızında, eski temposunda değil. Edin Vişka'yı açıkçası böyle değerlendiririm. Ama her haliyle Başakşehir sezon başına göre seviye atlamış, çok daha özgüvenli oynayan, özellikle hücumda sıkıntılarını çözmüş, problemlerini çözmüş bir takım görüntüsünde. Bizim ise hücumlarımızda problem var. Tabii hakemlerin vermedikleri penaltılar, iptal ettikleri goller de var ama ne olursa olsun bizim de hücumda bir yaratıcılık problemimiz olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan ben beklediğim kadroyu paylaşacağım. Bu yayın öncesi birazcık araştırma yaptım. Muhabir arkadaşlarla görüştüm. Antrenmanlarla ilgili orada antrenmanları takip eden arkadaşlarımdan bilgiler aldım. Kafamdaki 11'i paylaşacağım. O 11 üzerinden de konuşuruz sevgili arkadaşlar. Ama bizim de son maç kadrosu, Sivas'a mağlup olan kadromuz. Kalede Muslera vardı. Yedlin, Luyindama, Anholt, Cicaldau. Cicaldau biraz beni hayal kırıklığına uğrattı. Ben Cicaldau'nun orta sahada organizatör olması gerektiğini düşünüyorum. O organizasyon kısmında problem yaşadı. Berkan Kutlu, Taylan Antalyalı, Victor Nelsson, Sofyan Feghouli, Kerem Aktürkoğlu ve Mbaye Diagne. Tabii burada bazı değişimler olacak. Birazdan paylaşacağım. Yani Muslera olmayacak, o kesin. Ama kadroda bazı farklılıklar olacak. Bunu belirtelim. İki takımın işte en golcülerine bakıyoruz. Bizde Mustafa Muhammed 4 gol, Morutan 3 gol, Cicaldau 3 gol. Ligin yarısı geride kaldı. Yani 5 golü geçen futbolcumuz yok. Bu büyük bir problem. Bu bizim oyunumuzun ofansif anlamda hücum yeteneklerimizin tam oturmadığını, yaratıcılık problemi olduğunun bir göstergesi. Başakşehir'de ise Okaka 8 gol, Gulbrandsen 3 gol, bize de 2 sezon önce gol atmıştı. Edin Visca 3 gol. Gulbrandsen sonradan oyuna girip savunmanın arkasına attığı koşularla fark yaratıyor. Edin Visca'yı zaten biliyorsunuz. Kanatları çok iyi kullanan bir oyuncu. Ama özellikle Marcao ve Nelson'ın, Marcao bence oynayacak. Sakatlığını da atlattı. Antrenmanlarda da hoca antrenmanları da çıkarttı. Ben açıkçası Marcao ve Nelson'ın mutlaka ve mutlaka Okaka'yı yakın savunması gerektiğini düşünüyorum. Çok tecrübeli ve çok güçlü bir santrafor. Buraya dikkat etmek lazım. Başakşehir'de eksik oyuncu yok. Onlar tam kadro. Yani istediği kadroyla çıkabilecek ama Galatasaray'da Muslera sakat, Luyindama sakat, Sacha Boey oynama durumu mümkün değil. Yani birkaç kişi Sacha Boey oynayacak vesaire yazmış ama ben oynamasını beklemiyorum. Yedeklerde dahi beklemiyorum. Sacha Boey bence Giresun maçıyla beraber oynamaya başlar. Ama Arda Turan da sakat. Arda Turan'ı buraya yazmamışlar. Hoca Arda Turan'ı da kullanmayacaktır. Başakşehir'de ise sakat oyuncu yok. Rating noktasından bakalım. Burada yine reytingleri de aldım. Galatasaray'da Süper Lig'de oynanan maçlarda Halil Dervişoğlu 6.95 reytingle oynamış. Cicaldau 6.88, Morutan 6.88. Başakşehir'de ise Visca 7.3, Okaka 7.14 ve Ndishmiye 7. Yani bizim 7'nin üzerinde istikrarlı reytingle oynayan oyuncumuz yok. 7'nin üzerine çıkabilmiş oyuncumuz yok. Ama onlar da 3 oyuncu da 7 ve üzeri reytingle oynamışlar. Az hata yapmışlar. Ofansta olsun, savunmada olsun fark yaratmışlar. Onu da söyleyelim. Ndishmiye bir kez daha söyleyelim. Galatasaray'ın kapısından son anda dönmüş bir futbolcu. Keşke bu transferi biz gerçekleştirebilseydik. Yani Asunçoa değil de, daha net konuşayım mı? Asunçoa değil de veya Etebo değil de Ndishmiye'yi Galatasaray'ın 6 numara pozisyonunda, 6-8 numara pozisyonunda <coughs> görseydik. Evet, golcüleri zaten söylemiştik. Okaka 8, Aleksic 8, Visca 8. Bu Gulbrandsen de var. Onu da yazabiliriz. Galatasaray'da da söylemiştik ama asist noktasında bakın Edin Visca 7 asist. Bizde Feghouli 2, Ömer Bayram 2, Morutan 2. Yani Edin Visca biliyorsunuz kanatta oynuyor. Göbeğe de sokulmayı seven bir oyuncu. Edin Visca'nın kanatta 7 asist yaptığı ortamda bizim orta sahamız, bizim oyuncularımız 3-4 asisti bile yapabilmiş durumda değil. Böyle de bir istatistik var. Zaten Gedson Fernandes hamlesiyle beraber de buradaki problemi çözmeye çalışacağız. Yani daha organize olan, kafasını kaldırıp Galatasaray'ı yönetebilecek oyuncu, lider oyuncu problemini çözmemiz gerekiyor. Cicaldau bunu yapabilir mi? Hala da biraz daha umudum var. Bu maçta da göreceğiz çünkü onu orta sahada. Ama yapamıyorsa artık orayı ya Gedson Fernandes'e teslim edeceksin ya da oraya hiç tartışılmayacak sağ görüşü üst seviye olan bir 10 numara hamlesi yapacaksın. Galatasaray'ın bugün ligde yaşadığı en büyük problem bu. Neden diyeceksiniz? Avrupa'da rakipler ofansif oynuyor, üzerinize geliyor. Ama ligde kendi yarı sahasında bekliyor ve sizin çilingire ihtiyacınız var ve Galatasaray'da çilingir yok. Oyunu çözebilecek oyuncu maalesef yok. Diğer tarafta 7 asistli bir Edin Visca'yı görüyorsunuz. Galatasaray'da 2-3 asistin üzerine çıkabilen bir futbolcu yok. Problem de buradan kaynaklanıyor. Golcü de yok bu arada. Golcü istikrarlı gol katkısı veren oyuncu da yok. Bu da kriz yaratıyor. Kalede İsmail Çipe'nin olacağı söyleniyor. Benim beklediğim 11'i paylaşayım sizlere. Siz de bu 11 üzerine yorumlarınızı yapabilirsiniz. İsmail Çipe kalede olacak. Sağ bek Yedlin, sol bek Patrick Van Aanholt, göbekte Marco Nelson, 6 numara Taylan Antalyalı, 8 numara Berkan Kutlu. Sağ açıkta Morutan olacak çünkü Feghouli son maçta iyi oynamadı. Zaten yani ben Feghouli'nin ilk 11'de başlamasına itiraz etmiyorum ama hep şunu söylüyorum. Sizler şahitsiniz. Ben Feghouli'yi, Babel'i, Arda Turan'ı ilk 11'de başlatmam. Bunları hamle oyuncusu olarak kullanırım diyorum. Hocanın da Morutan'la başlayıp ikinci yarıda Feghouli hamlesi yapabileceği söyleniyor. Ama Morutan'ı ben ilk 11'de bekliyorum. 10 numara Cicaldau, sol açık Kerem Aktürkoğlu, Santrafor'da ise bu sefer Mustafa Muhammed zaten son maçta Rizespor karşılaşmasında da biliyorsunuz kenara gelmişti, erken çıkmıştı oyundan. Benim beklediğim 11 bu. Bu 11 tabii diyeceksiniz ki Taylan Berkan iki tane defansif orta saha olur mu? Başakşehir tehlikeli takım arkadaşlar. Başakşehir'e karşı orta sahayı böyle çok ofansif kurarsanız, tek yönlü bir orta saha kurarsanız ceza gelebilir. Yani onlar orta sahayı ele geçirip sizin hem ofansif etkinliğinizi hem de defans direncinizi geriye çekebilirler. O yüzden ben Taylan Berkan beraber bekliyorum. Burada ofansif yük 3 futbolcuda olacak. Mustafa Muhammed bitirici, o ayrı yani santrafor'da ama Kerem, Cicaldau, Morutan'ın yapacakları çok önemli. Kerem'in savunma arkasına ve savunma arasına yapacağı koşular. Morutan'ın orta sahada kafasını kaldırıp bu takımı organize edebilmesi ve Cicaldau'nun orta sahada takımı organize edebilmesi ve Morutan'ın kanat aksiyonları. Ki Morutan arada göbeğe de gelebilir, onu da söyleyelim. Bu iki futbolcunun orta sahadaki liderliği, Kerem'in de savunma arkasına ve arasına yapacağı koşular Galatasaray'ın hücumdaki yaratıcılığını, kaderini belirleyecek sevgili arkadaşlar. Evet, beklediğim 11'de bu şekilde. Ben galip gelebileceğimizi düşünüyorum. Skor tahmini vermeyeceğim. Skor tahminiyle ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Ama kazanacağımızı düşünüyorum. Maçtan bir gün önce 17.000 bilet satılmıştı. Maç saatine kadar ve maç günü yapılacak satışlarla beraber diyelim ya da Galatasaray'da herhalde bir 30.000, 32.000 taraftar olacak tribünlerde. 30-32 bin taraftarın da desteğiyle beraber artık Galatasaray'ın kazanacağına inanıyorum. Bir galibiyet serisi başlatıp sonrası önce ilk 5'i, sonrasında da Trabzonspor'un kaybedeceği puanlara göre şampiyonluğu hedeflemek lazım. Gidişat bu olmalı. Sizler de Başakşehir karşılaşmasıyla ilgili görüşlerinizi, Galatasaray'ın hangi oyun planıyla oynaması gerektiğini, kafanızdaki 11'i, taktiği yazarsanız çok çok sevinirim. Ben duyduklarımı paylaştım, bildiklerimi aktardım, kendi yorumumu kattım son bölümde de. Benim maçla ilgili düşüncelerim bu şekilde. Yayını beğenip like bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Soru, görüş, eleştirilerinizi de videonun altında paylaşabilirsiniz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.